Üç şey var. Sahih hadis. Üç sıfat kimde varsa imanın tadını bulur. Bana martuval okuma. Ben imanının tadını buluyorum. Çok tatlı bu iman, İslam, Kur'an falan. Ya bak bana numara geçmez. Ben de sahtekar olabilirim. Sana mihek koyuyorum. Sana ayar belirliyorum. Sana kıstas-ı müstakim ile bir ölçü önüne veriyorum. Hadis-i şerifi sana ölçü veriyorum. Ben de bu ölçüye beni vur, ben kendimi vurayım, sen kendini vur, ölçüye vuralım. Halep oradaysa arşın burada şimdi. Üç sıfat söylüyor. İmanın tadını tatmış mıyız, tatmamış mıyız? Vallahi ben şu anda imanın tadını tattım diye yemin edemem. Çünkü bu üç şartta noksanlık olabilir. Üç şart. Ben imanımın tadını tattım diye yemin edemem. Bak samimi söylüyorum ha. İddia da edemem. Yemini bırak, iddia da edemem. Çünkü bir imtihan gelir, alt üst eder. Bir, en yekûnellâhu ve rasûluhu ehebbe ileyhi mimmâ sivâhumâ. Allah ve Resulü bir insana Allah ve Resulü dışındaki her şeyden, ama her şeyden, ama maldan, ama candan, ama karıdan, ama kocadan, ama torundan, ama tosbadan, öz can yav can. Her şey dahil buraya, Allah ve Resulü daha sevgili gelecek. Bu sevgi de ispat istiyor işte. İki, ve en yuhibbel mer'e la yuhibbuhu illa lillahi teala. Bir kişiyi sevdiği zaman, erkek kadın neyse, ancak Allah için sevecek, Allah için buğz edecek. Bak burada millet dökülür. Hani Allah Resulü'nü her şeyden çok seviyorum, laftası kolay. Ama burada millet dökülür. Neden? Bugüne kadar beni seven çok insanlar vardı. Bursa'da, Orhan Gazi'de, her yerde. Şimdi benim anama sövüyorlar. Ben onlara ne dedim? Mahmud Efendi Hazretleri'nin vasiyeti kulağımla duydum. Bunu önceden heyet de kabul etti, herkes kabul etti, siteye de koydular. Şimdi ne değişti dedim. Bu kadar. Şimdi o insanlar beni Allah için sevselerdi, şimdi de Mahmud Efendi'nin vasiyetini tutuyor diye Allah için sevgileri devam edecek miydi, etmeyecek miydi? Edecekti. Niye anama sövüyorlar şimdi? Bir tutam sakallarıyla utanmadan. Demek sevgi Allah için değilmiş.
Ben burada kendimi mihekke vuruyorum. Şu anda şuraya bağlı olanlar da içinde dışında benim aleyhime konuşan, beni sevmeyen veya sevmediğini bilemeyiz, izhar eden, sohbetime hoca göndermeyen veya talebe göndermeyen veya dersimi dinletmeyen veya vesaire vesaire vesaire. 30 sene 40 senedir her türlü şeyle karşılaştım. Şimdi ben eğer burada Allah için seviyorsam, bakıyorum bu adam Mahmud Efendi Hazretleri'nin rabıtasına, vasiyetine sağlam mı sağlam. Ben onu seviyor muyum? Vallahi seviyorum, billahi seviyorum. O beni sevmese de seviyorum. Hala benim aleyhime konuşanlar da biliyorum. Yine ben onları seviyorum. Çünkü ben onları Efendi Hazretleri'nin ihvanı diye sevdim. Efendiden ayrılmadıkları için o sevgim de Allah için. Efendiye olan sevgim de Allah için. Ve Resulullah için. Mahmud Efendi Hazretleri beni sevin demedi mi? Allah Resulü sevin, onu sevenleri sevin dedi. O en çok Allah Resulü'nü sevdiği, sünnete en çok ittiba ettiği için ben onu sevdim. Ben yoksa öbür türlü babam var, anam var yani. Niye onlardan ileri geçsin? Ha. Kişi sevdiğini ancak Allah için sevecek. Cübbeli senin işine geleni konuşursa sevip, işine gelmese de doğruyu konuştuğu zaman sevmiyorsan, senin cübbeliye sevgin Allah için değildir. Ben de kendimden kıyas ediyorum. Ben bir adamı seviyorum, sevmiyorum. Bir hocayı, bir hacıyı, şunu bunu. Ha ben Nurettin Yıldız'ı şu an sevmiyorum. Evvelce böyle bilmiyordum, seviyordum. Şu anda sevmiyorum. Niçin sevmiyorsun hoca? Çünkü benim peygamberim için dedi ki mürşidi kamil değildi Resulullah dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Benim peygamberime mürşidi kamil değil dediği için, Ebu Bekir Sıddık Efendimiz'e bir dal için ağzını bozdu dediği için, Efendimizin eşine, hanımına, ezvacı tahirata cadaloz dediği için, bu terbiyesizliklerinden dolayı Allah rızası için sevmiyorum. Bu kadar. Şu anda bunlardan özür dilese topluma, istiğfar etse, şu anda ehl-i sünnet üzere konuşmaya başlasa, sever miyim? Severim. Ama benim aleyhime şu kadar faaliyet yapmış. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Ben Yaşar Nuri'ye senelerce ne reddiyeler yaptım, adam yine bana methiyeler düzdü. Ama ben sevebilir miyim? Sevemem. Niye sevemem? Benim Kur'an'ıma, ben ahirete dirilmeye vesaireye itiraz etti. Şimdi beni seven ama ehli sünnet olmayan insanlar var. Ben onları ehli sünnet olmadığı için Allah için sevemem. Ama beni sevmeyen, aleyhime konuşan, kıskanan nice ehli sünnet hocalar var, alimler var, insanlar var. Bazılarını tanıyorum, çoğunu da tanımıyorum. Ama vallahi peşin çek imzalıyorum. Ehli sünnet itikadındaysa vallahi seviyorum.
Dolayısıyla yani kıblemiz seyyar olmamalı. Bir adam işimize gelince sevip işimize gelince atmamalı. Allah ve Resulüne karşı olan sevgisi ve ehli sünnete olan bağlılığını baz almamız lazım. Hepiniz kendinizi kıyas edin. Üç şey varsa imanın tadını tadarsın. İkincisi var mı? Sınıfta kaldı. İkincisi kaç kişide var? Sınıfta kaldı. Şimdi ben Efendi Hazretleri'nin vasiyetini bozsaydım, önüne gelene ağam, gidene paşam, önüne gelene şeyhim diye bağlansaydım, beni çok sevecek farklı kesimler vardı. Ama şimdi sövüyorlar. Ama o Allah için değil işte, o sevgi Allah için olsaydı ben Efendi Hazretlerine hainlik etmedim. Sen bana niye fikrini değiştir? Ha ben seni evvelden de sevmiyordum, evvelden de sevmiyorsan doğru git, devam et. Ama şimdi seviyordun da niye döndün? Ama ben Efendi'ye bağlı kaldım. Sen niye bana böyle yaptın? Ha. İşte burada imtihanlar kaybediliyor. Allah, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an, sünnet, ehli sünnet. Üst kimliğimiz bunlardır. Burada buluşulacak. Buna uymayan Allah için sevilemez. Allah için buğz edilmesi gerekiyor. İki, ve en yekrahe en ya'ude fil küfri kema yekrahu en yuqzefe fin nâr. Bir adam gözü bakarak ateşin önüne getirilse, şimdi şurada Orhan Gazi'nin ortasında kuyuları kazsalar, içine ateş doldursalar, pota gibi, demirleri eriten pota gibi koysalar, seni de getirseler, ya İslam'a küfredeceksin, Kur'an'a, şeriata küfredeceksin ya da seni bu ateşe atacağız deseler. O kişi, tabi ruhsatla amel, ölüm şeyinde ruhsatla amel dediklerini söylemek, ruhsat var, o başka bir şey. Ama için nasıl, için nasıl? Bir insan göz görerek ateşe atılmaktan ne kadar kerih görür, ne kadar isteksiz olur, ne kadar çekinir, İşte imandan sonra kafirliğe dönmeyi de o kadar kötü ve çirkin ve azap görecek. Bu üç şey var mı sende, yok mu sende? Al hesabını, kitabını yap. İşte o zaman imanın tadını tatmış mısın, tatmamış mısın? Bence hiç tatmamış değiliz. Bu üç şarttaki sadakatimiz ve vefamız nispetinde tatmışız. Ama bu üç şarttaki noksanlığımız nispetinde tadımız, zevkimiz az kalmış. Onun için bir Mahmut Efendi Hazretleri'nin imanı, benim imanım bir olabilir mi ya? Yani nasıl olmaz? İnandığım şeyler aynı. O nelere inanıyor, ben ona inanıyorum. Âmenel Rasûlü bimâ unzile ileyhi min Rabbi vel mümin. Müminler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iman ettiği şeylerin hepsine müminler inandı. Bunda bir ufak iman olmadan iman bölünmez, kafir olur gidersin.
Ama şimdi Mahmut Efendi Hazretleri gece 1'de yatsa 3'te teheccüde kalkan veyahut 2'de yatsa veyahut ayakta böyle dalsa teheccüdü ömrü boyunca kaçırmamış. Çünkü Allah Teala buyuruyor, ben gece namazına kalkanları severim, beni seven benimle halvet istemez mi? Vesaire vesaire. Teheccüde kalk. Teheccüd bizim için sünnet. Kuvvetli sünnet. Ha, azap yok, gazap yok. Kalkamazsan azap yok, gazap yok. Sabah namazı gibi farz değil. Ama şimdi ben 1'de 2'de yatacağım, 3'te kalkacağım. Bu beni zorluyor. Ama onu hiç zorlamadan kalkıyor. Veyahut beni uyutuyor. Onu uyutmuyor. Şimdi ben birkaç sünnetleri arada terk ediyorum. O hiç terk etmiyor. O da bir zahmet çekiyor. O da bir bedel ödüyor orada. O da kolay bir şey değil. Yorgun oluyor, uykusuz. Her pazartesi, perşembe ömrü boyunca oruç tutuyor. Her pazartesi, perşembe. Haftada 2 gün ya. Yani, şimdi arkadaş yolculuğa çıkıyorsun. Ya yolculukta bari şey yapsın. Yok, yolculukta da tutuyor. Şimdi benim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e sevgim, muhabbetim, canımdan çok falan. Tamam da kardeşim, yani şimdi konuşuyorsun ama bu insanı bu sevgi uyutmuyor. Senin de aynı sevgi iddia ediyorsun, seni uyutuyor yani. Bu seni niye uyutuyor, bunu uyutmayan sevgi? Buna oruç tutturan o sevgi sana niye yediriyor arkadaş ya? Sen de muhabbetten yiyorum diyorsun ya. Ondan sonra diyorsun ki arkadaş ben yemekten şişmanlamıyorum, gürbüzüm diyorsun yani. Kimi kandırıyorsun yani? Yemeden de gürbüz olan birkaç tane belki vardır yani dünyada. Nasıl olacak? Onun için arkadaşlar sağlamamızı düzgün yapalım. İmanın tadını tam tatmadan ölmeyelim. Kamil imana ermeden ölmeyelim diyorsak Allah Resulü'nün sevgisini nasıl artıracağız? Sevgiyi nasıl ispat edeceğiz? Emirlere ne kadar imtisal edeceğiz? Yasaklardan ne kadar çok kaçacağız? Sünnet seniyeye gözümüz canımız gibi bakacağız. İşte her sünnetimi diyor canı gibi korursa işte diyor beni canı gibi sevdiğini ispat etmiş olur.